Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Biraz evleri derledim, toparladım. Kedimizi, köpeğimizi besledim ve ilk işim şimdi bir annemlere gidip geleceğim. Ve bugün planda ıspanaklı gözleme yapacağım. Tavada. İlk defa <laughs> ıspanaklı gözlemeyi tavada yapacağım arkadaşlar. Ben aslında gözlemeyi böyle yaptığımız zaman ben annemle yapıyorum hep. Böyle bu pizza tavaları var ya, hani pilav falan et kavruluyor. Onların içinde yapıyoruz. Ama dedim ki hep görüyorum böyle herkes tavanın içinde yapıyor ocağın üzerinde. Dedim bu sefer de ocağın üzerinde deneyeyim. Bir de Robert geçenlerde dedi ki hani siz annenle hamur yapıyordunuz böyle içinde şey ıspanak oluyordu falan. Dedim bu gözleme diyor. Babam da seviyor. Yani tek böyle kendimize yapacağım. Annemlere ve bana yapacağım. Evet, planımda o var. Bakalım olacak mı tavanın içinde tabii. <laughs> Onu da bilmiyorum da deneyeceğiz hep beraber. Alışveriş çantamı hazırladım buraya. Ve şimdi çıkıyorum da dedim size bir kıyafetimi <laughs> göstereyim. Ceketim. Bunu giydim, ceket. Dışarısı biraz bugün hava böyle mülayim mi denir? Terledim Kira'yla çıkınca kışlık ceketle. Onun altına bu pantolonum, kemerini kaybetmişim bu pantolonumun. Düşüyor biraz. Ve altına <laughs> spor ayakkabısı giydim. <laughs> Allah'ım, kıyafetim bugün bir acayip böyle. Ben bu anacımın evine gelince nasibimle geliyorum yani. Babam da gidiyor gezmeye. Evet, annem patates kavurmuş. Soğanlı falan güzel. Dedim ki ben bundan biraz götüreyim. Gözlemenin içinde patates güzel olur. Bir değişiklik olur. Birazını aldım. Bu şeydi böyle tavanın içi doluydu. Şimdi devam Norma'ya. Baba sen de mi Norma'ya gidiyorsun?
Ne var Norma'da bakalım bakalım. Ne var Norma'da?
İyi bak bakalım. Belki görüşürüz orada. Babam benimle gitmiyor. Norma annemlere yakın. O yürüyerek gidecek. Hem hava alacak biraz. Norma'da çileğin kasası 4 euro. Bundan bir kasa alayım. Şu eldivenlerden gelmiş. Bunlar çok iyi oluyor. Gerçi evde var ama bakın şunu alayım. M alayım. Gerçi bana S lazım ama yok, bitmiş. 2.99'muş. 50 tane var içinde. İlkbahar geliyor artık. Bahçe şeylerini koymuşlar bakın. Minderler, oturaklar için. Ve bakın bahçe şeyi böyle yatmak için. Benim bundan vardı. Hediye gelmişti doğum günümde. Ama benim Hakan'ım kırdı. 40 euro. Pardon. Evet 40 euro. 40 euro yanlış söylememişim.
Aslında bundan bir tane benim bahçeye fena olmaz. Şöyle yatıp dinlenmek için. Balık salataları 3,33 iki tanesi. Bunlardan da iki paket alayım. Evde bulunsun. Normalde bugün ekmek mekmek yok taze. Semil, memil, brezi kalmamış. Şurada bir iki ekmek var. Bol bol krapfen. Makarna arayanlar bizim Norma'ya gelsin. Bakın dolu dolu her taraf. Ayrı bir de buralara palet koymuşlar yani. Evde süt müt sıvı yağ böyle toptan olunca arkadaşlar çok iyi aslında, oluyor aslında. Bakın bu sefer fazla alışverişim yok. Bu eldivenlerden aldım. Muz aldım. Bu salatalardan bakın içinde iki tane, iki paket aldım. Çilek aldım. Bir kasa gösterdim zaten. Ve annemden patates kavurması. Bir de baharat. Ya bu baharatın ismi ne bilmiyorum. Annem bunu tabii ki başka şeye boşaltmış. Hani böyle Türkiye'de veya hala var da böyle 5-6 çeşit baharatlar oluyor ya, böyle karıştırıyorsun. Ne deniyor onun ismini bilmiyorum. Benim de vardı bir zamanlar. Aslında ben onun kokusunu öyle pek sevmiyorum. İçinde böyle kimyon mimyon karışık işte. Ama acılının içine güzel oluyor. Aklınızda bulunsun bu karışık baharat. Acılının içine güzel oluyor. Yani ona yakışıyor. Şimdi ıspanağımı yıkadım. Hazırladım. Suyunu biraz süzsün burada. Ben hamurumu biraz süt ve suyla karışık yapıyorum. Yani suyunu biraz fazla, sütünü az ama süt de koyuyorum. Biraz ılık süt burada. Bakın bir bardak su. Yani göz kararı yapıyorum ben. Çoğu şeyimi göz kararı yapıyorum. Yani ölçü vermek çok zor. Maya atacağım içine. Mayayı da az atacağım. KitchenAid'i kapatıyoruz. Hamur şeyine basıyoruz. Burada yazıyor ki P1. Mayayı eritiyor o zaman. Ondan sonra da ununu, tuzunu katacağım. Ve şimdi ununu ekliyorum. 1 kiloya yakın un ekleyeceğim. Hamurum bitti. Ölçüm tam tamına geldi. Hiçbir şey ekleme yapmadım. Ve içime bakın arkadaşlar, ben annemden nasıl öğrendimse öyle yapıyorum. Hani ıspanağın içine soğan koyuyor bazıları veya önceden kavuruyor. Peyniri mesela rendeliyor. Ben dediğim gibi annemden gördüğüm gibi ben peyniri böyle çatalla ufalıyorum. Böyle. Bunun içine şimdi sadece bu peyniri atacağım. Soğan falan koymayacağım. Biz öyle alıştık. Damak zevkimiz öyle. Soğanlı olunca da yiyoruz tabii ki başka yerde. Hiç problem değil. Böyle koyuyorum. Üstüne sıvı yağ. Sıvı yağ ekliyoruz. Böyle. Onun üzerine kırmızı toz biber.
Karabiber ve pul biber. Peynir bol olunca tabii daha güzel oluyor. Ben şimdi bir bakacağım peynir nasıl gelecek. Biraz daha ezeceğim içine. Hamurumu çıkarttım. Bezelerimi yapıyorum hemen. Şimdi biraz bezelerimi küçük tutayım diyorum. Tavam küçük. Bezelerimi yapıp tepsinin üzerine koyacağım şuraya. Ya işte böyle mutfağın küçük oldu mu tezgahın çok zor arkadaşlar. Çok zorlanıyor insan. Neyi nereye koyacağını bilemiyor. Benim gözlemelerim bugün küçük küçük olacak. Hamurlarımı hazırladım. Bakın bunlar, şu büyük olanlar yağlı gözleme olacak. Onları katlaya katlaya yapacağım. Onun için onun hamurunu büyük açmam lazım. 5 tane. Babama şey yapacağım, yağlı gözleme yapacağım. Cihan'a da peynirli yapacağım. Benim küçük oklavam. Oklavam. Bakın Türkiye'den büyük oklavam da var burada. Ama bakın <laughs> bunu robot yapmıştı bana böyle tezgahın üzeri için. Onunla böyle açacağım. Pizza tavam var. Annemdeymiş Keler'de. Annem dedi ki al şu pizza tavasını götür onda yap dedi. Dedim anne pizza tavasında kim uğraşacak? Onu da yapmak için iki kişi olman lazım. Birin açacak, birin pişirecek hemen. Dedim böyle daha iyi. Gözlemelerim pişiyor. Bir güzel kabardı. Oh mis. Ay ben bu işe sevindim şimdilik. Pişen gözlemelerimi buraya alacağım hemen. Yağlı gözleme için hamurumuzu büyük açıyoruz, ince açıyoruz. Sonra böyle etrafına güzel yağ, sıvı yağ gezdiriyoruz. Bak böyle. Güzel böyle yağlıyoruz. Şöyle. Şöyle. Yani bu bizim yağlı gözlememiz. Biz böyle yapıyoruz. Sonra bu uçlarını böyle içine alıyorum. Böyle. Şu ucunu da şöyle içine alıyorum. Ve şu kenarlarına birazcık yağ. Bakın şöyle.
Böyle yapıyorum. Şunu böyle yapıyorum ve böyle kapatıyorum. Evet. Bu benim babamın sevdiği gözleme ve ya zannedersem Emet'ten seyreden arkadaşlar, Emet'ten. Doğru yaptım mı? Becerdim mi? Evet, ben böyle biliyorum. Şimdi bunu böyle babacığıma pişireceğim. Yağlı gözlemenin şeyini mecbur büyük şeyle açıyorum, oklavayla. Yoksa öbür türlü şeyi yetmiyor. Bu arada yüzükler de çıktı. Kusura bakmayın, yüzükleri de ben de çıkarmayı unutmuşum. Küçük oklavayla o kadar takılmıyordu elime. Büyük oklavayı alınca, büyük açınca tabii ki takılıyor. Peynirliyi de aynı yağlı yaptığım gibi sadece içine peynir koydum. Böyle katlayacağım şimdilik.
Çok güzel.
<laughs> Ben de ne yapıyor ki bu, kimle konuşuyor diyorum. Robert sıcak sıcak yemesini seviyor. Gel, du magst es warm. Warm. Çok güzel. Ama viel Arbeit. Robert diyor ne kadar çok iş bu böyle diyor. Yok be, o kadar değil. Kolay oluyor. Hamurum bitti. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Mutfağımı böylece bırakacağım. Olduğu gibi hiç temizlemeden direkt hamurları alıp anneminkileri, yani babamınkileri oraya gideceğim. Babam acıkmıştır. Yemek saati. Saat şu an tam 5. Bu tepsiyi annemlere hazırladım. Burada patatesli, altında yağlı, ıspanaklı. Bu da bizimkisi. Bu bize çok bile ıspanaklı. Bir tane şeyli koydum bize patatesli. Cihan'ın iki tane peynirli, bir tane de yağlı. Bu da bizim tepsi ve mutfağımın haline bakın arkadaşlar. Hiç çekinmeden gösterebilirim. Böylece kalacak. Önce babamın yemeğini götüreceğim.
Çok yapmış mı? Oo. Ha, kendinize kalmadı mı hiç?
Kaldı kaldı. Kendimize de çok kaldı baba.
Öyle mi? İyi bakalım.
He, sen ye bakalım. Ama şimdi bunun notunu babam verecek. Baba değil mi? He.
Ben yağlı yerim. Nerede o yağlı?
Evet. Babam yağlı yer, yağlıları arıyor. Ben geldim, çay bile hazır değilmiş ya.
Bunu mu yiyeceğiz şimdi biz?
Bunu yiyeceğiz baba.
Sarma yemeyecek mi?
Ne? Ay babama anam sarma da yapmış da. Hepsini bir günde yiyecek. Onu da yarına sakla bari. Yengem de var. Yengemin de nasibi varmış bugün ya.
Sen bunlara tuz etmemişsin ya.
Kimse kimsenin... Baba tuz atmadım içine. Evet, tuzlu olur diye korktum.
Ya hafif tuz serpeceksin arasına.
Evet, aslında öyle biliyordum da. Dedim şimdi tuzlu olursa yenmez diye korkuma tuz yapmadım içine. Bizim Emet'ten seyredenler anlamıştır. Aynur bunun içine tuz atmadı diye garanti. Ama tavada yaptım, o kadar olur. Değil mi yenge? Tavada.
Ya yengecimin de nasibi varmış ya. Görüyorsunuz mu nereden nereye? 2 gün önce de konuşmuştuk. Değil mi? Dün konuşmuştuk. Yengeme demiştim ıspanaklı yapmak istiyorum falan diye.
Şöyle bir bakalım.
Ya. Aha, o da bakıyor tadına. Bu yaşıma geldim.
İlk defa yaptım.
İlk defa gözleme. İlk defa yaptım.
Böyle mi bir ay?
<laughs> Öyle diyecektim. İlk defa yalnız başıma gözleme yaptım. Burada yapıyorduk hep annemle falan mesela. Beraber yapıyorduk. Hep toplanıp beraber yapardık. Açardık, pişirirdik ama ilk defa evde yalnız başıma gözleme yaptım. Bana bir kocaman alkış lütfen. Aa, yengem alkışlıyor. Bakın arkadan. Aferin, gördünüz mü? <laughs> Becerdim.
Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Ve şimdi elleri kolları sıvayıp mutfağı temizlemekte sıra. Orada yedik içtik, çay içtik, muhabbet ettik. Saat 7'ye 10 var. <laughs> Bir de şu toplaması olmaz Allah'ım. Mecbur toplayacağız. Kim toplayacak? Bizden başka. Biz yaptık, biz toplayacağız. Bulaşık makinem de doluydu bu arada. Aslında ben hemen böyle bulaşıklarımı bir yandan da bulaşık makinesine atıyorum. Böyle burada yığılmıyordu ama makinem dolu. Yani önce bir makine boşaltacağız şimdi. Şimdi kendime çilek doğradım. Biraz çilek yiyeceğim de ben bu çileklerimi nereye koyacağım? Dışarıya koysam gece -3 derece oluyor. Buzdolabımda yer yok. Kötü oldu. Hiç onu düşünmedim alırken. Şimdi ben bazı videolarım arkasında böyle küçük bir sohbet bölümü yapıyorum. Vloglarım çok uzun olmadığı zaman, mesela bugünkü gibi. Bir takipçim, bir arkadaşımız bana sormuş, demiş ki Aynur ablacığım 39-40 yaşında anne olmuşsun. Öyle anne olunca nasıl olunuyor? Ben de anne olmayı düşünüyorum. Onun yaşı da 40 zannedersem, öyle yazmış. Bir videonda buna değinir misin diye. Ben de dedim bugün çok güzel bir fırsat. Sizlere bir küçük hemen kısa bir açıklama yapayım. Gerçi benim kısa dediğim böyle bir 10 dakikayı buluyor ama şimdi ben ilk anne olduğumda 21 yaşındaydım. İkinci defa anne olduğumda Cihan'ımla 31 yaşındaydım. Ve Meleğimi doğum yaptığımda, yani anne olduğumda 39 yaşındaydım. Niye bu kadar ara verdim çocuklarıma? Şimdi bu soru gelecek. Niye 3-4 sene arayla yapmadım? Bakın arkadaşlar. Şimdi saklım gizlim yok. Benim bu ikinci evliliğim. Cihan'ım ve Hakan'ım ilk evliliğimden. Meleğim şimdiki Robert'la olan evliliğimden. Ben Hakan'ımı dünyaya getirdim. Anne oldum. Küçük bir aile olduk ama evliliğimin yürümedi. Evliliğim yürümüyordu ama biliyorsunuz biz kadınlar veya genelde Türk kadınları hep evliliğimizi kurtarmaya çalışırız. Hep deriz ki hayır yürüyecek, ben ayrılmayacağım. Bu evliliği ben yaptım, ben bu yuvamı bozmayacağım. Hep böyledir. Yuvamı bozmayacağım, bozmayacağım, düzelir, düzelir, düzelir. Bunu yıllarca çekeriz. Yeni nesil belki o kadar çekmiyor ama biz eski nesiller öyle alıştık veya öğretildik diyeyim, öğretildik. Anne baba evinden evlilik kuruldu mu bozulmaz. Öyle eşinden hemen kolay kolay ayrılınmaz öyle küçük nedenlerde. Gerçi öyle küçük nedenler değildi bizimki. Tabii büyük büyük problemlerimiz vardı ve ben Hakan'ı Dünyaya getirdikten sonra hep dedim ki bir daha çocuk yapmayacağım. Ben çocuğumu, yani biliyordum evliliğimin yürümeyeceğini. Bu eninde sonunda bitecek biliyordum ama hep böyle direniyordum. Dedim ki çocuk yapmayacağım. Eğer ayrılırsam çocuk yapıp da iki tane çocukla, yani nasıl söyleyeyim size, babasız bırakmak istemiyorum dedim. Ben o çocuklarımı, yani iki çocuk birden, hadi Hakan neyse o tamam ama bir ikinci çocuk daha yani dünyaya getirmek istemiyorum dedim. İstemiyorum, istemiyorum arkadaşlar, bakın hata söyledim. Bu dil var ya, bu dil o kadar büyük hatalar söylüyor ki, demek ki öyle büyük konuşmuşum ki 10 sene sonra Cihan'ım dünyaya geldi ya. Yani Allah bana resmen, Allah'ım dedi ki Aynur sen hata mı söylüyorsun? Hata mı söylüyorsun? Çocuk mu yapmak istemiyorsun? Gün gelecek ben senin fikrini değiştireceğim ve sen ikinci çocuğu yapacaksın. Hem de bu eşinle. Yani hep hata söyledim. Ben babasız bırakmak istemiyorum yani. İstemiyorum, yapmayacağım ikinci çocuğu dedim. Oluyorsa yani bir tane çocuk yeter dedim. Ve 10 sene sonra Cihan'ım dünyaya geldi ve Cihan'ım isteyerek yaptım. Ben istedim arkadaşlar. Ben istedim. Dedim ki benim ömrüm böyle mi geçecek bir tane çocukla? Hep ben yani yuvamı bozmak istemiyorum. Direniyorum. Madem ikinci çocuk olsun dedim. Ve biz Türklerde genellikle bu düşünce var. Belki çocuk olunca koca değişecek. Yani evliliğin daha iyi olur. Çocuk olunca düzelir. Hep böyle bir mantık var bizlerde. Bilmiyorum yani, herkes de belki de mi değil ama %99'umuz böyle. Bir evlilik yürümediği zaman derler ki ay çocuk yap, belki evliliğin o zaman düzelir. Neyse, evet, isteyerek, isteyerek canı gönülden Cihan'ımı yaptım ve Cihan'ım doğdu. Ya ama ne oldu? Cihan'ım doğduktan 4 sene sonra evliliğim bozuldu. Bakın burada bunu anlatırken böyle tüylerim diken diken oluyor. Yani kendimi zor tutuyorum. Cihan'ım doğdu ve 4 sene sonra ben ayrıldım ve hata söylediğim şey başıma geldi. İki çocukla, iki çocuğum da yani yalnız kaldım. Ve yani böyle oldu. Fazla uzatmayayım. Size bunu söylemek istediğim şuradan şu: hata söylemeyin. Hata söylediğiniz her şey oluyor ama iyi ki Cihan'ım olmuş diyorum. O zamanlar ayrıldığım sıralar hep böyle çocuklarıma sarıldım. Hep çocuklarımın desteğiyle, bilhassa Hakan'ımın desteğiyle. O Hakan'ımın, yani o Hakan'ımın desteğini ben hiçbir zaman unutmam. Bana o günlerimde sadece Hakan'ım vardı yanımda. 15 yaşındaydı, hep bir erkek gibi benim başımda durdu. Cihan'ım da tabii küçük, hep ona sarıldım. Hep onunla zamanımı geçirmeye çalıştım. Ve tabii birkaç sene sonra Robert'la tanıştım. Ondan da Allah bin kere razı olsun diyorum. Bin kere razı olsun. Benim çocuklarıma babalık yaptı. Benim çocuklarıma babalık yaptı. Ailemizi toparladı. Sonra tabii ki ben hep Robert'a diyordum ki ben bir daha çocuk yapmam ona göre yani. Bak ben iki tane çocuğum var. Ben gelmişim 38 yaşıma, bu yaştan sonra ben çocuk yapmak istemiyorum dedim. Tamam, anlaştık, böyle oldu. Evlendik ve Robert'ın tabii hiç çocuğu yoktu. Çocuklarımı çok seviyor. Benim çocuklarımı hakikaten kendi çocukları gibi, çocuğu gibi seviyordu. Ama bakın arkadaşlar, kendi evlat sevgisini tatmasını istedim belirli zaman sonra. Baktım böyle benim çocuklarımla oyalanıyor, benim çocuklarımla ilgileniyor. Dedim ki ben bu adama evlat sevgisini tattırmak istiyorum. Kendi evladının sevgisini nasıl oluyormuş diye. Sonra baktım o da istiyor. Sonra 39 yaşında Miley'imi doğum yaptım. Şimdi 30 yaş, asıl konuya gelelim şimdi, 39-40 yaşında anne olmak. Yani 39-40 yaşında anne olmak şöyle bir şey. Zorlukları çok, muhakkak çok. Çünkü belirli yaştan sonra vücut zaten yaşlanıyor diyeyim, yıpranmış oluyor. Hamileliğim nasıl geçti? Hamileliğim aslında öbür hamileliğimden pek farklı değildi. Midem çok bulandı ama son aylarımda çok ağırlaştım. Öbür çocuklarda da çok kilo almıştım. Mesela Cihan'ımda ben 28 kilomu aldım ne? Ama çok dinçtim. Ama Cihan'ı, Miley'imde onda da 25 kilomu ne aldım? Nasıl bir ağırlık. Kalkamıyordum, ayaklarım şişiyordu. Yorgunluk. Son 2 ay çok kötü geçti. Ve tabii ki risikosu var. Çok büyük risikosu var. Çocuğun sakat olma risikosu var. 5 aylıkken hani karından böyle iğneyle su alıyorlar, bakıyorlar, gen testi falan yapıyorlar. Onları yaptırdık. Niye yaptırdık? Çocuğum eğer Miley'im bir şey olsaydı aldıracak mıydık ki yaptırdık biz o testi? Hayır, onun için yaptırmadık. Hazırlıklı olalım diye yaptırdık arkadaşlar. Eğer çocuğumda bir eksiklik, bir sakatlık olacaksa hazırlıklı olalım diye yaptırdık. Yani onu aldırmak için veya başka bir şey için yaptırmadık yani. Sebebi sadece oydu. Onun için yaptırdık. Doğumum nasıl oldu? Yani Hakan'ımın doğumuyla farklı olmadı. Biraz zor oldu ama onu da atlattık Allah'a şükür. Yani doğum şimdi iyi kötü yaşla zannetmiyorum bir ilgisi olsun. Çünkü o artık bilmiyorum. O nasıl bir şey, neden kolay olur, neden zor olur onu bilemeyeceğim. Ve şu var, 40 yaşından sonra çocuk doğurduğunuz zaman eğitimi çok önemli ve beynimizin götürmesi çok önemli. Gençken çocuğumuz olduğu zaman kendimiz çok genç oluyoruz. Her şeyi kafamız götürüyor. Yani ne bileyim her şeyi böyle daha kolay kaldırıyoruz. Ama yaşlandığımız zaman öyle olmuyor. Beynimiz götürmüyor, çok çocuk sesini götürmüyor. Gece kalkmalar. Yani bunlar belirli yaştan sonra zor olabiliyor. Bu var yani. Ben Robert yani çok yardımcı oldu Mile'yi büyütürken. Hala da oluyor. O çok ilgileniyor. O bana çok bir hafiflik böyle. Bana bir ne derler? Beni çok destekliyor. Eğer ilk evliliğimdeki gibi olsaydı Robert, <laughs> eğer eşim, şimdiki eşim önceki gibi imkanları yok. O kadar bir zor büyütürdüm ki yani tek başıma büyütmem gerekseydi yani 40 yaşından sonra yapamazdım. Yani çok büyük, 40 yaşından sonra çok büyük bir destekçiniz olması lazım. Bu çok önemli. Yani gençken gibi olmuyor. Bu farkları var. Yani ben her yaşta böyle bir çocuk dünyaya getirdiğim için her yaşın Şeylerini tattım böyle getirmeli. Yani çünkü her yaşta anne olmanın böyle 20, 30, 40 hepsini tattığım için biliyorum yani nasıl olduğunu. Ve 40 yaşında anne olduğunuz zaman şu da var arkadaşlar. Tabii o kadar geç bir yaş değil aslında ama geç yaşta anne olduğunuz zaman genç yaşta olduğu gibi olmuyor. Siz çocuğunuz 10-15 yaşına girdiği zaman yaşlanmış oluyorsunuz iyi kötü. Ben şimdi geldim 50 yaşıma. Tabii daha dinçim ama düşünün bile 20 yaşına geldiği zaman ben 60 olacağım. 60'ı geçeceğim ve kızım belki evlendiğinde 25 yaşlarında 65 yaşında olacağım. Bayağı yaşlı olacağım. Allah biliyor o yaşları görebilecek miyim, hastalanacak mıyım, sağ salim o zamana çıkabilecek miyim? Ama 21 yaşında anne olduğumda veya 30 yaşımda ben Hakan'ıma arkadaş gibiyiz. Yani böyle iki arkadaş gibi gezeriz, hala anlaşırız, konuşuruz. Yani Hakan'ım evlendiğinde ben kaç yaşındaydım? 36 yaşındaydım herhalde. Düşünün yani böyle daha genç, dinç böyle. Yani bu şeyleri var. Avantajları, dezavantajları var tabii erken anne olmanın ve geç anne olmanın. Ama tabii ki herkesin kendi bileceği iş. Bunlar benim görüşlerim. Yani 3 çocuğum oldu. Allah'ıma şükür diyorum. Allah'ıma bin kere şükürler olsun. O çocuklarım, bu çocuklarım <laughs> olmuş. Onlar da varlar. İster ilk eşimde olsun, ister şimdiki eşimde olsun. Onlar benim canlarım. Ben doğurdum. Ben 9 ay 10 gün karnımda ben taşıdım. Yani anneleri benim. Önemli olan da bu. Yani bir de şu var. Hiçbir zaman hani üvey kardeş işte o babadan o anneden diye böyle hani olur ya biz üvey kardeşiz veya senin annen benim babam böyle şeyler. Hiçbir zaman Miley'imin, Cihan'ımın, Hakan'ımın arasında böyle bir konu geçmemiştir. Sen benim üvey kardeşimsin, senin annen ayrı, benim babam ayrı, biz şöyleyiz böyleyiz. Böyle şeyleri hiçbir zaman sokmadık arkadaşlar. Bu çok çok önemli yani. Üç kardeş böyle sanki ikisi de, üçü de aynı babadan, üçü de aynı anneden. Biz öyle görüyoruz. Bu çok önemli. Evet. Yani burada birazcık olsun kısacık anlatayım dedim. Oldu 11 dakika arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Bu video galiba biraz uzun olacak. Ama birazcık olsun sizlere yani anlatayım dedim. Nasıl oluyormuş diye. Ama ben halimden çok memnunum. <laughs> Şimdi Miley'imle oyalanıyoruz. Onunla vakit geçiriyoruz. Cihan artık 18 yaşına girdi. Geziyor, tozuyor. Hakan'ım evlendi. Kendi evi var, yuvası var. Miley de böyle bizim yanımızda bize böyle <laughs> bizi böyle eğlendiriyor. Bizi dinç tutuyor. Evet, bizi genç tutuyor. Bakıyoruz kızımız var daha 10 yaşında, bizim genç olmamız lazım. Dinç olmamız lazım. Onunla bir şeyler yapmamız lazım. Yani böyle bir duygu. Evet arkadaşlar, biraz <laughs> anlattım. Umarım yani hoşunuza gitmiştir. Sizi sıkmamışımdır. Birazcık olsun kendi hayatımdan anlatmış oluyorum. Beni daha iyi tanıyabilmeniz için biraz da böyle kendi fikirlerimi, nasıl olduğunu, düşüncelerimi paylaşıyorum sizlerle. Ve diyorum ki çok teşekkür ederim arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için. Kanalıma tabii abone olursanız çok sevinirim. Ve bir dahaki videomda buluşalım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.